Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün size güzel bir haberim var. Uzun zamandır camımın önünde çiçeklerim var benim. Çiçeklerimin içine yuva yapmış bir kumrudan bahsedeceğiz. Kumru uzun zamandır benim çiçeklerin dibinde yatıyor. Yumurtaları vardı iki tane. Bayağı yattı ama. Ondan sonra bugün bir baktım. Yumurtalar yok. Gitmiş. Çok korktum öncesinde. Hani yumurtalara bir şey mi oldu, karga falan mı yedi diye. Bir baktım, aa, toprağa benzer bir şeyden iki göz. Benim kumru civcivlerini çıkarmış. Civcivleri çıkmış. Bakın yakından göstereceğim şimdi size. Birazcık üşüyorlar herhalde. Anneleri yem bulmaya gitmiş. Ben her zaman onların önüne böyle bir kapta yem koyuyordum annesinin önüne. Yiyip bitiriyordu. Bugün baktım bitmiş yine. Yine doldurdum koydum. Annesi gelip giderken dökmüş herhalde. Bilmiyorum. Öyle işte. Ben çok sevindim yavrularının çıktığına. Bugünlük bu kadar videomuz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ha bu arada kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.